Kız Ayperi, namazın bitince çay koy.
Tövbe estağfurullah.
Ayperi, Ayperi, kapı çalıyor, kapıyı açsana.
Bey, bey, görmüyor musun namaz kılıyorum. Ne var biraz bana yardımcı olsan da kapıyı sen açsan.
Ulan bu evin beyi sen misin ben miyim? Git kapıyı aç.
Tövbe estağfurullah. Geldim, geldim.
Kardeşim burada mı?
Buyur hemşerim, kime baktın?
Ben Mehmet, köyden geldim. Ahmet kardeşim burada mı?
Mehmet? Allah Allah. Bey bir baksana, biri geldi seni soruyor.
Kim lan benim evime bu saatte gelen? Kim lan bu? Kimmiş lan bu?
Ne bileyim ben, Ahmet dedi, Mehmet dedi. Kimsin kardeşim sen?
Mehmet köyden geliyorum. Yozgat'tan dursun ne olayım, biz kardeşiz.
Ayperi ne diyor lan bu? Hadi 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 hadi.